Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin bir hadis-i şerifi kalbimize geldi. Onu söyleyek, dersimize öyle başlayak inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor ki: Leysel ilmi bir rivayeti ve leysel Kur'ani bit tilaveti. İlim rivayet için değildir, Kur'an da okumak için değildir. Yani ilim okuyup tahsil edip kuru kuruya hikaye anlatar gibi anlatmak için değil, Kur'an da yüzünden kuru kuruya okuyup geçmek için değildir. وَلَكِنَّ الْقُرْآنِ بِالْهِدَايَةِ وَلَا الْاِلْمِ بِالدِّرَايَةِ. Kur'an okuduğumuzu anlayıp anladığımızla hakkı batıldan seçip amel etmek için bir hidayet rehberci, hidayet rehberi. İlim de dirayet içindir. Kuru kuruya bir rivayet için değil, dirayet içindir. Rabbim bu hadis-i şerifin mucibince amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Evet, bugünkü okuyacağımız ayet de Maide suresinde ikinci ayet-i kerime. Yine iman edenlere hitap ediyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Ya eyyühellezine amenu. Ey Allah'a, Allah'ın kitabına, Resulüne bildirdiklerine iman ettim diyen müminler. La tuhillu şeairallahi ve la şehrel harame ve lel hediye ve lel kalaide ve la aminel beytel haram. Yabtaguna fadlan min rabbihim ve ridvane. Ve la aminel beytel harame yabtaguna fadlan min rabbihim ve ridvane. Ey Allah'a inandım, iman ettim diyen müminler. Allah-u Teala Hazretlerinin haram kıldığı şeairinden olan işleri siz kendinize helal etmeyin.
Hacda haccın yasaklarını, Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin orada bildirdiği haramlarını ve bir umum sair haramlarını kendinize helal addetmeyin. وَلَا الشَّهْرَ الْحَرَامَ, haram olan şehirler, aylar yani. Zilkade, Recep, Zilhicce, Muharrem ayları, bu dört ay Üşhürül Hurum diye geçiyor. Haram aylar, hürmete layık aylar. O haram aylarda düşman ile de olsa savaşmak caiz değildi. Eskiden beri öyleydi. Haram aylarda Mekkeli müşrikler kender kendine bir adet yapmışlardı. Canlar istediği zaman bir yere saldırmayı gözleri kesip de bir e, gasp için veya başka bir şey için gözleri kestiği zaman ayları değiştirirlerdi. Re, Recep ayı misal diyelim. O Recep ayında yapacakları işleri yapar. O bir sonraki ayın ismini Recep'e verir. Recep'in ayını oraya verir. Öyle bir işler yaparlardı. Cenab-ı Hak bunlardan nehyetti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sıralamasını ayın bize tarif yaptı. Siz o haram aylarda Allah-u Teala Hazretleri'nin yasak ettiği şeyleri yapmayı kendinize helal etmeyin. Yalnız bu ayetin bu kısmı, haram aylarda savaşma kısmı daha sonraki gelen bir ayetle nesh olundu. Eğer bir zaruret olursa, gerek taarruz gerek savunmada gerektiren, icap ettiren bir durum olursa düşman kuvvetine karşı Cenab-ı Hak Teala Hazretleri onu ayet-i kerimeyle o yasağı kaldırdı bir sonraki ayet-i kerimeyle, başka gelen bir ayetle. Onun hükmü nesh olundu. Evet, ya eyyühellezine amenu la tuhillu şeairallahi ve le'ş-şehrel harame ve lel hediye ve lel kalaide. Burada hediye ve kalaid dediği hac için Mekke haricinden gönderilen kurbanlar olurdu. Gerek koyun, gerek büyükbaş hayvan, gerek deve. Bu hayvanlar olurdu. O hayvanlara da tecavüzden, taarruzdan sakının. Velel galaid, Bir de o hayvanlara bazı işaret olsun diye boğazlarına bir şeyler takarlarmış alamet olarak. O alametleri de ve o alametler hayvanlar daha aftal faziletli olduğundan onlara da Cenab-ı Hak böyle işaret yapıyor onun daha faziletli olduğuna. Taarruzdan, onları küçük görmekten sakınınız, oradaki haramı kendinize helal addetmeyiniz. Bunun böyle bildirilmesindeki Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin muradı ilahiyesi, cahiliye döneminden beri, ta İbrahim Aleyhisselam'ın gününden beri haccın şairleri var. Yani haramları, belli kuralları. Cahiliye döneminde müşrikler dahi onların bir kısımlarına uyarlardı. İslamiyet bir güneş gibi doğduğunda, doğduktan sonra bazı sahabeler onun cahiliye döneminde kaldığını, cahiliye adetinde olduğunu, artık lüzumsuz olduğu düşüncesine kapılınca Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bu ayet-i kerimeyi göndererek haccın menasıkına uyulmasını emretti. Onları hafife alıp da kendinize helal addetmeyin. Mekke-i Mükerreme'ye hac zamanında kurban kesilmek üzere işaretsiz gönderilen veya daha aftal olan işaretli gönderilen kurbanlara onları da helal addetmeyin, kendinize taarruzda bulunmayın. Bu ayet-i kerimenin buradaki gelen ayetin hükmünün indiriliş sebebi şöyle rivayet ediliyor ki, bir adam geldi diyor, ismi şu anda hatırımda kalmadı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına Medine-i Münevvere'ye. Ya Resulallah, hayvanını da Medine'nin dışında bırakmış öyle gelmiş. Ben bir kavimle geldim, beni bekliyor bir kavimle iman etmek istiyorum. Sen neye davet ediyorsun insanları, neye çağırıyorsun, bize bildir. O emirlerimle, arkadaşlarımla da istişare yapayım, belki toplu halde gelir iman ederiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevhide, Allah'ın birliğine davet ediyorum. Allah'a ve Allah'ın Resulüne imana ve onlara itaate davet, bunları anlattıktan sonra çıktı. Dedi ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu içeriye küfürle girdi, zulümle çıktı gitti. Yüzünde küfür eseriyle girdi, zulüm eseriyle de çıktı gitti. Mekke'nin dışına, Medine'nin dışına çıkarken bakıyor ki orada Müslümanların bazı yayılan hayvanları var, develeri, sair hayvanlardan. Onu önüne katıp götürebildiği kadar götürdü. Güya kendi bu kafasına hile yaptı, aldattı.
Ondan sonra başka bir zaman, bir sene mi hilaf olmasın birkaç sene sonra mı, hac zamanı hem hacca geldi hem de hacda kurban olarak kesmek için hayvan getirmiş. Alametler koyarak, işaretler koyarak. Orada malı gidip de canı yananlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme müracaat ettiler ki harem sınırında adam ona cezalandırmak için. Cenab-ı Hak bu ayet-i kerime ile onu yasakladı. وَلَا الشَّهْرَ الْحَرَامَ وَلَا الْهَدْيَ وَلَا الْقَلَائِدَ وَلَا آمِّينَ الْبَيْتَ الْحَرَامَ يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنْ رَبِّهِمْ وَرِضْوَانًا. Rabbisinin rızasını umarak, affı mağfiretini umarak tövbe ederek gelen veyahut orada caiz olan fadlan dediği Allah'ın fadlından, lütfundan bir şeyler almak niyetiyle de olsa hacca gelen kişilere haram zam, o hac, haram sınırına giren, hacca giren kimselere emin olun o beldede taarruzda bulunmayı helal addetmeyin kendinize. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri yasaklıyor. Ve izâ halaltum fastadu. İhramdan çıktığınız zaman, hani bir önceki ayet-i kerimede geçen hafta ihramlı olduğumuz zaman haram sınırlarına ve ihramlı olduğumuz zamanlarda av yapmaktan Cenab-ı Hak nehyetmişti. İhramlı olduğumuz zamanda ihtiyaç arz olursa av yapmanız caiz olur. Yani mutlaka yapın diye değil buradaki emir. Av yapmanız caiz olur. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَاء شَنَاءَنُ قَوْمٍ أَنْ صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ اَنْ تَعْتَدُوا. Sizi Mescid-i Haram'a yaklaşmanızdan men etmişlerdi. İşte Hudeybiye vakasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'den çıkıp Mekke-i Münevvere, Mekke-i Mükerreme'ye umre niyetiyle gelmişlerdi. Mekke'nin harem sınırından içeriye almadılar müşrikler. Silahsız gelmişti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sahabeler umre niyetiyle. Ama müşrikler silahlanıp önlerine çıktılar. Bu sene gelmeyin dediler. Bundan sonraki başka bir zamanda.
Belli anlaşmalar yapıldı. O anlaşma üzerine tekrar dönüldü. Ondan dolayı sahabeler çok kırgın ve kızgınlardı, kinlilerdi şeylere karşı, müşriklere karşı. İlk dönemlerde de müşriklerin Kabe'yi tavaf etmeleri, haram sınırlarına girmeleri yasaklanmamıştı. Girer çıkarlardı beraber. Siz diyor onların size yaptıklarını yapmayın. Onların sizi Mescid-i Haram'dan nehyettiklerini göz önüne alıp da siz onlara zulüm etmeyin. Ve teavenu alel birri ve takva. İyilikte ve takvada birbirinize yardımcı olun. Ve la teavenu alel ismi vel udvani vettekullaha innallaha şedidul ikab. Hayırda, iyiliklerde ve takvada birbirinize yardım edin, destekçi olun. Yalnız zulümde, isyanda, kusurda birbirlerinize yardım etmeyin. Bir kavme olan düşmanlığınız, bir kavme olan kininiz veya bir kavme olan kızgınlığınız geçmişte olan bir hadiseden dolayı elinize bir fırsat geçtiğinde sizin ona zulmetmenize sebep olmasın. Sizi öyle bir şeye sevk etmesin. Adaletten şaşmayın. İyilik ve takvada birbirinize yardım edin. Zulme kaçacak yerde, isyana gidecek yerlerde, günah işlerde birbirlerinize yardım etmeyin. Uyarıcı olun. Vettekullah, Allahu Teala Hazretlerinden korkun. Onun da size o zulmün karşılığını vereceğinden, karşılıksız kalmayacağından korkun, sakının. İnnallaha şedidul ikab. Zira muhakkak ki o Allahu Teala Hazretlerinin azabı çok şiddetlidir. Allah azabına layık olacak hallardan cümlemizi Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Rabbimizin hoşnutluğuna götürecek amellere bizi sevk eylesin. Nefsimize uydurmasın. Diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde, bir kardeşinize zalim de olsa, mazlum da olsa yardım edin. Ya Resulallah, mazlumu anladık da zalime nasıl yardım edeceğiz diyorlar. Sahabeler soruyorlar. Mazluma zulmüne engel olmak için zulüm gören insanın karşısına gücümüzce durulur, yardım edilir ama zalime nasıl yardım edeceğiz? Eğer bir kardeşiniz nefsine uydu, gaflete düştü, bir yanlışlıkla, öfkeyle bir zulüm işe girişiyorsa, siz onun zulmüne engel olarak, onu uyararak o kardeşinize yardımcı olun. O zulüm işten onu nehyederek, zalimliğe salmayarak yardımcı olun.
Bu iyilik ve takvada birbirinize destek olun ayetini bu hadis-i şerif de yine tefsir mahiyetinde ki iyilik ve takvada bir kardeşinize yardımcı olun. Ne zaman ki günah işlere meylederse, zulüme meylederse, yanlış şeylere orada yardımcı olmayın. Orada ona engel olaraktan destek olun. O işe salmayarak destek olun. Bir hadis-i şerifinde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar. Ya Resulallah, güzel ahlak nedir? Güzel ahlakın başı nedir diyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri diyor ki, hani geçmiş bir kavme geçmişten olan kızgınlığınız sizi onlara aşırılığa sevk etmesin, ona zulme sevk etmesin diyor ya ayet-i kerimede. Güzel ahlakın başı nedir ya Resulallah diyorlar. Diyor ki güzel ahlakın başı sılmen kataak vafu ammen zalemek ve men ata haramek. Size gelmekten kesilen gelmeyen bir kardeşinizi siz, sizin gitmeniz. Yani o gelmiyor, ben de gitmiyorum. Kendi gelse biz de giderik düşüncesiyle hareket etmeyin. Size gelmese de bir kardeşinize sizin gitmeniz. Bu ziyaretleşme anlamında yani. Nasrettin Hoca'nın bir fıkrasını anlatırlar bu konuda. Rahmetullah gelmişler, demişler hoca bize bir keramet göster. Ne istiyorsunuz demiş Nasrettin Hoca. Şu ağacı çağır gelsin demişler. Hoca ey mübarek ağaç gel demiş. Ağaçta bir hareket yok, kımıldanma yok. Bir daha söylemiş. Ey mübarek ağaç gel. İki gene yok. Üçüncüde gene gelmeyince kalkmış. Ey mübarek ağaç sen gelmezsen ben gelirim demiş. Ağaca şöyle sarılmış. Demişler hoca ne yapıyorsun sen, keramet göstericiydin. Yavrum demiş, gelmeyene gitmekten büyük keramet olur mu demiş. Gelmeyene gitmekten büyük keramet olur mu? İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sılman kataak, size gelmeyen, sizden kesilmiş olana sizin gitmeniz. Yani kapıyı sizin açmanız. İlk el uzatan sizin olmanız. Güzel ahlakın başı. Vafu ammen zalemek. Nefsine uymuş, geçmişte eline bir fırsat geçmiş. Sana zulmetmiş. Güç elinde, fırsat elinde zulmetmiş sana. Gün geldi, o fırsat senin eline geçti. Hani derler ya, sap döner, keser döner, hesap döner, öyle bir şey var. Tam çıkaramadım şimdi. Hesap döner, sap döner diye bir şey söylerler.
Fırsat senin eline geçti. Senin ona zulmetmeyip onun geçmişteki yaptığını affetmek. İşte o küfürle girdi, zulümle çıktı diyor ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzünde işaretle. Geri gelirken tövbe Allah'tan affını talep ederek hacca geliyor. Kurbanlar da getirmiş önüne kesmek için. Bir de şey, emin bir beldeye girmiş. Harem sınırı içerisinde ne bir hayvan öldürülür, insana eziyet verenler müstesna, ne bir şey koparılır, canlı bitki. İhramın kuralları var. Ondan başka bir canlı insana da zarar verilmez. Öyle bir şeye girilmişse o harem sınırında zarar verilmez. Vafu ammen zalemek. Sana zulmetmiş, senin eline fırsat geçtiğinde senin onu affetmendir. Güzel ahlakın başı. Vamen ata haramek. Senin birine ihtiyacın düştü. Gittin, ihtiyacını arz ettin. Onun da elinde imkan varken hor gördü, vermedi sana. İmkan da vardı, gücü vardı, vermedi. Ama gün geldi, Allah o imkanları sana verdi, onu sana muhtaç etti. O zaman senin ona bu geçmişte ben gittim vermediydi demeyip vermendir. Allah güzel ahlak sahibi etsin bizi Cenab-ı Hak. Bir Karadede'de mi Dımışkı'da mı olsa gerek, Medine müdafasından gazi olarak gelen birisi varmış. Aklımda yanlış kalmadıysa ismini de söylediler de tam aklımda kalmadı. O Said Hoca rahmetlinin zamanlarının adamlarından, belki aklınızda olanlar sizin duyduysanız olabilir. Fıstık bahçesi olsa gerek. Fıstık bahçesi varmış. Bir gün gelmiş bakmış ki adamın birisi fıstığı çuvallamış. Ediyor ediyor kaldıramıyor, götüremiyor. Arkasından usulen yaklaşmış, çuvala yardım etmiş, kaldırmış. Adam şöyle bir dönmüş bakmış ki mal sahibi. Hiç demiş sesini etme, bunu demiş ne sen gördün ne de ben gördüm. Ne sen beni gördün ne ben seni gördüm. Kabahat bende ki sen ihtiyaç sahibi bir adam mısın? Ben seni arayıp bulmadım. Bu işe sen, senin bu işi yapmana sebep oldum. Bunu al götür helal olsun ama bir daha demiş böyle yapma. Habersiz kimsenin bir şeysini alma. Bu sana helal olsun.
Hacı Baba Mübarek'in onu tam vefatından sonra söylemiş adam. O malını çalan adam söylemiş. Mal sahibi vefat ettikten sonra. Hacı Baba Mübarek'in de bir hadisesi var başından geçen. Güzel ahlak sahibi, kemal sahibi insanların halları, Allah bizleri o hallara layık etsin. Cenab-ı Hak ulaştırsın, sahip etsin. Bostan dikmişler. Terter diye bir mevki var bilirsiniz. Oraya bostan etmişler. Sabah gelmişler ki diktikleri bostan şetlerin hepsini sökmüş sökmüş atmışlar. Bir daha dikmişler. Ertesi günü gelmişler gene sökülmüş. Aynı gün bir daha dikmişler. Üçüncü sefer gelmişler gene sökülmüş. İşte o zaman Hacı Baba Mübarek'in kendi tabiriyle bizim çocuklar diyor. Muharrem rahmetli o da rahmetli oldu. Diğerleri demişler ki biz burada kalak. Bu adam kimse bu çektiler, bunu yakalayak. Her gün dikiyor dikiyor. Üç gün oldu ha bu. Mübarek demiş ki siz gidin ben beklerim demiş. Kendi kalmış. Sabaha karşı da biraz erken de kalkmış. Abdest almak için çeşmenin başına varmış. Abdest almış. Geri geliyor daha hava tam aydınlamayık. Bakmış ki bir tanesi çekiyor. Bostanı söküyor gene. Pusmuş hemen. Ee, bakmış ki kendinin bir akrabası çeken. Hemen pusmuş. Pusmasının sebebi korktuğundan da.
Görmesin.
Bu arada bazı geliyor sohbete. Faydalanır üç beş kelam. Şimdi beni görürse utancından bir daha gelemez. Eğer birkaç kelam alacağı bir şey varsa, fayda göreceği fayda varsa ondan da mahrum kalmasın diye saklanmış. Daha işte vefat etti gitti mübarek. Kimseye kim olduğunu söylemeyin. Sırrını vermeyin. Bu güzel ahlakın başı tam tesir etmiş, tecelli etmiş yani. Allah bizleri de Cenab-ı Hak o kemalata el ulaştırsın, layık etsin. Cenab-ı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiş bir peygamberin ümmetiyiz. Eddînü husnul hulk, din güzel ahlaktır.
Diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri yine. Dinin bütün kuralları, emirleri, yasakları, nehileri insanların, bizlerin ahlakımızı kemale erdirip güzel ahlakımızı kemale ulaştırmak için. Allah güzel ahlak sahibi etsin. Ahlakımızı, imanımızı kemalda, amelimizi de salaha ulaştıran kullarından etsin Rabbim.
Amin. Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifuna ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Bi hurmeti el Fatiha ma'as salavat.